Selam gofretlerim, videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben yeni ev aldım ve bu yeni evim için alışveriş yapmaya geldim. Ee, iki katlı evimden ayrıldım. Çünkü sıfırlandı, oyun sıfırlandı. Ee, ben de tek katlı eve geçtim. Yapılması daha kolay ama ileride, yani ileride bu evde birkaç gün kalacağım ya da ay kalacağım. Sonra iki katlı ev alıp tekrar iki katlı evime geçeceğim. Evet, şimdi gelin bir elektronik eşyalara gidelim. Tabii almıştım ama onlar e, eşyalarımın arasında kırılmışlar. Buradan yenilerini almaya geldim. Zaten yenileri de gelmiş. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz Toca Life Gofret Hanım. Hoş bulduk. Siz benim hesabımı biliyor muydunuz? Ha, biliyorduk. Aa, biliyordum. Ha, tamam o zaman. Ee, o zaman ilk bir tane saat alayım ben. Hangisini alsam? Şu griyi alacağım. Bir dakika. Bir gösterebilir misiniz nasıl saat olduklarını? Tabii hemen göstereyim. Bu böyle. Şu pembe olan bu şekilde. Durun açayım. Ee, şu mavi de böyle. Ee, o zaman ben şu pembeyi mi alsam maviyi mi? Düşüneyim. Pembeyi alayım ben o zaman. Tamam, bunları koyayım. Sepet ya da poşet getirmemi ister miydiniz? Olur. Şu eşyalarımı koyayım. Tabii hemen ben bir tane paket getireyim. Gofretlerimiz de o zaman neler alalım diye bir düşünelim. iPad alayım mı sizce? Bir tane alayım bence. Tamam, onu alırız. Bilgisayarların için nasıl olduğunu da bak, yani markalarına bakacağım ilk ve fiyatlarına, sonra hemen geliyorum videoya için. Evet, şimdi e, ben bir e, araba falan geldi. Şimdi ben seçeceğim. Hangisini alsam diye durup bir bakayım şunların ekranlarına.
Turuncu ve pembe biraz hoşuma gitmedi. Bu zaten hackerlarınkine benziyor. Sarı da hoşuma gitmedi. O yüzden griyi alacağım. Şöyle koyalım. Mikrofon almayı da unutmayayım bu arada. Şimdi e, Pompom Emporium'a da gideceğim. Dışarısı soğuk. Sadece bu taraflar biraz ılık. O hava soğuk değil. Sadece e, Pompom Emporium mağazası şehrini söyleyemem ve ilini. Ama orası soğukmuş. Hava durumundan baktım şehirlere. Neyse e, o zaman telefon alsam mı diye düşünüyorum. Benim arkadaşımın doğum günü yaklaşıyor. Betül'ün. Bu yüzden ona e, hangisini alsam? E, şunu alacağım. Almina'ya da bunu alacağım. Tabii onların telefonu var ama Betül'ün telefonu kırıldı. Sadece ekranını yaptırdı. Çalışıyor ama ekranı kırık olduğu için alacağım. iPad'i de alayım. Evet, şimdi size e, baksın o fiyatlarına. Bunları mı alıyordunuz efendim? Evet, bunları alıyordum. Alıyorum. Tabii. Neyse, ben şuradan direkt fiyatlarına bakayım. Hiç uğraşmaya değmeyelim. Tablet bin beş yüz. Aman iki bin beş yüz. Laptop yirmi dört bin. Dur. Ne? yirmi dört bin. Ee, gene gidiyor. Param gidiyor. Param gidiyor. Telefonlar üç bin yedi yüz. yedi bin beş yüz. Mikrofon bakayım. iki bin lira. Hem siz e, bu paket alın alıyordunuz değil mi? E, alıyordum. E, şimdi bu arada mikrofon ve telefonlar da indirim olduğu için bu arada sallıyorum, kafama sallayacağım. E, kaç olur? Ha, elli bin üç yüz elli.
Ee, <laughs> ne? elli bin üç yüz elli lira. Bir sorun mu var? Toca Life. Ee, yo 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 yok yok. Sevindim o zaman, tamam. Gene gidiyor aman gofretlerim. Bir dakika. Ödüyorum gofretlerim. Ödedim mi? Ödedim mi? Ödediniz Gofret Hanım. Daha ne oluyor? Ne oldu? Bir sorun mu var? Nasıl ödedim elli bin üç yüz elli lirayı? Iı. Gofretlerim. elli bin üç yüz elli liram ne gitti? Neyse. Nasıl ödedi? Aa, ne oluyor? Ay sana ne be, çekil önümden. Ay. Ay. Her neyse gofretlerim, gelin biraz da çiçekler alalım. Tabii evimde o kadar yer yok çünkü her yeri doldurdum. Ben çekimlere de gideceğim. Ee, bu arada da eşyaları alıp aman seti satın aldım. Ben oraya gideceğim. Şimdi çiçek seçelim. Uy. Evet, şimdi seçiyorum. Bakar mısınız? Tabii buyurun. Ve şu sarı çiçek çok güzelmiş de fiyatı nedir acaba? O, onun fiyatı beş yüz T L. Dur. Ne? beş yüz T L hanımefendi. Çüş. Çüş. Ee, her neyse alıyorum ben o zaman. Ee, neyse hadi alalım o zaman. Bu değil mi? Tabii evet, hemen ben hazırlayayım size. Ben paket yapıp geleyim bunu. Tamam. Ee, biz de bekleyelim, ödeyeceğim. O yüzden kartı çıkarayım. Kamerayı böyle koyacağım artık. Bekliyorum şimdi.
Eh, yüzüm böyle kaldı. Ay. Tamam. E, beş yüz liraydı. Ha, tamam. Buyurun. Teşekkürler. Güle güle. Şimdi gelin üst kata çıkalım. Biraz kıyafet alalım. Ben evim sıfırlandı. Bir video çekecektim. Ee, bugün iki video paylaşacağım. Neyse. Yukarı çıkayım o zaman. Çekil be adam. Evet gofretlerim, şimdi alışveriş yerine geldi. Yani kıyafet bölümüne. Merhabalar, merhabalar efendim. Poşet vereyim ben size. Evet tamam. Şöyle en üstte dursun. Evet şimdi kıyafetler seçelim. Şunu alacağım. Ya alsam mı ki, ben elbise de o kadar giymeyi sevmiyorum. Bilmiyorum şu an ama bilmiyorum, alacağım. Belki çekimlerde giydiririm. Çekimlerde giyerim. Giydirirler ya da şu iğrenç, hiç sevmedim rengini ama Toca Boca'nın yaptığı her şey güzeldir. Queen'in sözü. Şu güzelmiş aslında, bunu alacağım, pijama. Ee, sonra bunu mu alsam? Evet bunu da alayım. Başka elbise almayacağım ama şu güzelmiş. Bu elbise değil zaten. Elbise mi bilmiyorum ama. Bu croplu ve eşofman tight'lı bir şey ama tight giymeyi sevmiyorum ama olsun. Evet, şimdi ben bunları bir soracağım, giyinmeyeceğim. Belki soracağım. Efendim e, ben böyle bunları evde denesem olmasa gelip iade edebiliyor muyum? Tabii, e, fiş atmadığım sürece olur. Şöyle koyayım ben bunu. E, tamam o zaman ben istiyorum bunları. Hmm. Tamam. iki yüz elli T L. Tamam ödeyeyim. Teşekkürler, güle güle kullanın. Teşekkürler, sağ olun. Yani şimdi gelin biraz bakım ürünleri alalım sizinle beraber. Ve yeğenlerime de kıyafet alacağım. Yine hediyeler. Biliyorsunuz Anıl ve e, Lina var. Onlara kıyafetler ve oyuncaklar falan alacağım. Neyse. Ben bir tane şunun içine koyacağım. Az alacağım zaten. Ya da Pompom Emporium'dan da alabilirim ama olsun. Yeşil rengi çok seviyorum. Buna falan alacağım. Tam maskeleri alayım.
Lacivert ve bu ojeyi alacağım. Şu, şu pembeyi de alayım. Evet, şimdi bunları ödeyeceğim. Tabii. Zaten hepsinin fiyatı aynıdır. Bakayım bakayım. yüz elli T L, yüz elli T L tuttu efendim. Tamam. Ha, yeğenlerime hediye almayı da unuttum. Buraya kim bakıyor acaba? Oraya da ben bakıyorum efendim. E, tamam o zaman. Ee, Anıl'a şunu alacağım. Şu ikisini. Bir dakika. Ee, Lina'ya da şu ve şunu alacağım. Üstelik pijama da alacağım. Şunları alayım onlara. Şu üçünü alacağım direkt. Alamıyorum. Heh, aldım. Ee, şimdi bir de Lina şunları alacağım ama ortak yerler. İkisine de olur bunlar. Her neyse. Ee, şimdi bu kadar bence yeter. Ben bunları ödeyeyim. Tabii bunlar da bakıyorum hemen. Yedi. Aldım. iki yüz elli T L. Hemen ödeyeyim. Tam güle güle kullanın. Poşet ister miydiniz? Yok. Tamam. E şimdi videomun sonuna geldim gofretlerim. E, karamel neden yok derseniz o evde uyuyor. Aslında evim sıfırlandığı için şu anda Pets'te miydi? Bir yerde ama orada işte. Ben onu gidip alacağım. Bu videoda göremediniz karameli. Bu da benim yeni karakterim. Yanak, yanaklarım Queen'e benziyor ama bunlar aslında benim yanaklarım şu an makyajlı olduğu için yani pembişleştirdim. Pembiş pembiş oldu. Ama her neyse karakterim Queen'e benzeyebilir ve Queen'i ben zaten çok seviyorum. E, saç ve saçını ve ağzını çok seviyordum Queen'in ağız tarafını. E, bu yönden benzeyebilirler ama Queen'in fanı değilim. Queen'i çok seviyorum sadece. Aa, elma adamlar Queen'i de görmüşlerdi. Ben Queen sanmasınlar inşallah. Hey sen! Bismillah.
Quinto. Ne? Quinto. Sen Queen'sin değil mi? Benim üst- arkadaşımın üstüne oturan adam. Aman kadın. Hayır. Sen benim üstüme oturdun. E, hayır o ben değilim. Ben Toca Life Gofret. Bize yalan atma. Allah'ım ne olur beni kurtar buradan. Sen şimdi elimize düştün. Ben Queen değilim. Toca Life Gofret'im. Hatta sesimden bile anlayabilirsin. Benim Queen'le bir alakam yok şu an. Sesim bile aynı değil. Olabilir. Kaç gün geçti üstünden. Bismillahirrahmanirrahim. Bakar mısınız? Buyurun Toca Life Gofret Hanım. Bu elma adamlar beni Toca Life Queen sanıp e, Toca Life Queen hani onların üstüne oturmuştu ya yanlışlıkla. Ha evet. E, efendim Toca Life Gofret. Yani Queen Hanım değil. Hı, tamam so- özür dileriz. Sorun değil. Beni niye Queen sanıyorsunuz? Ya sor özür dilerim dedik da. Bana ne? Ben Queen değilim. Aa. Neyse evet Gofret'in videolarım ya, videom bu kadardı. Bir dahaki videom akşama doğru gelir işte. Görüşürüz.